Püf nokta 68. Tırnak işaretinden önce gelecek gelmeyecek işaret sorulursa ne yapılmalı? Arkadaşlar burada önemli bir durum var. Maalesef öğrencilerde şöyle bir algı var. Tırnak işaretinden önce bir işaret koyulacaksa bu kesinlikle iki nokta olacak diye bir düşüncesi var. Buna dikkat edelim. Bu yanlış bir düşünce. Neden yanlış olduğunu açıklayalım. Arkadaşlar tırnak işaretinden önce eğer bir işaret gelecekse ya da gelmeyecekse ne yapılmalı? 3 duruma bakmamız lazım. Bunları tek tek inceleyelim. Birincisi, yargı tamamlandıktan sonra tırnak gelecekse öncesinde iki nokta kullanılır. Yargı dediğimiz arkadaşlar yüklemin olmasıdır. Fehim Hoca şöyle dedi dediğimiz zaman yargı tamamlanmış arkadaşlar. Bu yüzden tırnak işareti eğer kullanılacaksa buraya iki nokta gelmesi gerekiyor. Yani yargı tamamlanmışsa ki burada yargı tamamlanmış, buraya iki nokta getiriyoruz tırnaktan önce. 2. Yargı tamamlanmamışsa ve tamlama oluşacaksa noktalama işareti konmaz. Bakalım. Fehim Hoca'nın bu maçta size fark atacağı sözü inandırıcı gelmedi dediğimiz zaman arkadaşlar Fehim Hoca'nın sözü burada tamlama oluşmuş ki tamlamanın arasında herhangi bir işaretin gelmemesi gerekiyor. Burada Fehim Hoca'nın sözü inandırıcı gelmedi şeklinde bir ifadedir. Bu maçta size fark atacağız ifadesi de tırnak içerisine alınmış ifadedir. Yani tırnak işaretinden önce buraya herhangi bir işaret getirilemez. Üçüncüsü, yargı tamamlanmamışsa virgül konulup konulmamasında bir sakınca yoktur. Şöyle, Fehim Hoca bu maçta size fark atacağız dedi dediğimiz an arkadaşlar bu ikisi birbirinden farklı. Buraya baktığımız zaman Fehim Hoca şöyle dedi, yargı tamamlanmış ama Fehim Hoca bu maçta size fark atacağız dediğimiz zaman Fehim Hoca dedi ifadesinde yargı tamamlanıyor. Bu yüzden buraya siz iki nokta getiremezsiniz. Ne getirebilirsiniz? Eğer getirmeniz gerekiyorsa siz buraya virgül getirmelisiniz. Toparlayacak olursak, yargı tamamlanmamışsa yani yüklemi yoksa tırnak işaretinden önce siz buraya iki nokta getiremezsiniz. Yüklemi varsa yani yargı tamamlanmışsa buraya iki nokta getiriyorsunuz yani tırnak işaretinden önce. Eğer tamlama oluşmuşsa herhangi bir işaret getirmiyorsunuz. Eğer yargı tamamlanmamışsa ki burada tamamlanmamış tırnaktan önce, bu yüzden buraya virgül getirirsiniz. Eğer herhangi bir işaret getirmeniz gerekmiyorsa o zaman herhangi bir işaret getirmezsiniz. Umarım anlaşılmıştır.